Merhaba, bugün on sekiz Ağustos iki bin on bir Perşembe. Yayınımıza Forexpark'ın hazırladığı günlük analize başlıyoruz. Piyasalar hala endişe ve kaygıyı beraber yaşamaya devam ediyor. Bu endişe ve kaygı İsviçre frangı, Japon yeni ve altın fiyatlarında da sıçramalara yol açıyor. Her ne kadar Japonya ve İsviçre merkez bankaları müdahale etmeye kalksa da istikrarlı bir başarı yakalanmıyor. Amerika tarafında da işler hala karışık. Borç tavanında bir şekilde çözüm bulduklarını açıklasalar da not indirimi gelip her şeyi tekrar karıştırıyor. Dün gelen üfe rakamları da aylık bazda yüzde sıfır nokta iki beklenirken yüzde sıfır nokta dört, çekirdek üfe ise sıfır nokta bir beklenirken sıfır nokta iki gelerek enflasyon baskısını tekrar arttırdı. İki F E D yetkilisinin de ekonomiye uygulanan teşvik miktarına dair endişelerini dile getirmesiyle Wall Street'te de birçok hisse ilk baştaki yükselişi geri vererek düşüşe geçti. Asya'da endeksler de genelde ekside, Japonya'da endeksler iki gündür düşüşteydi. Yen ise dolara karşı rekor seviyelerde. Wall Street dün yükselişini koruyamadı. Avrupa artıda kapandı. Bugün A B D endeks kontratları ise yüzde bir civarında geriledi. Global anlamda Çin bile soğuma, Çin'de bile soğuma beklenirken büyüme tahminleri de aşağı çekiliyor. Kısacası tüm dünya duraklama dönemine giriyor ve genel olarak e, paçayı kurtarmak için çaba gösteriyor. En son İtalya ve İspanya'da bunun için çaba gösterdiğini gözlemlemiştik. Paritede de temel analize göre işlem yapan yatırımcıların artık kötünün iyisini almaya çalıştığını da daha önceki yorumlarımızda bahsettik. Durum hala bu şekilde. Bu nedenle özellikle Euro dolar paritesinde binlerce pip sürecek bir trend beklemek pek mantıklı gözükmüyor. Orta ya da kısa vadeli pozisyon açmanın daha sağlıklı olacağını tahmin ediyoruz. Bugünkü haberlere baktığımızda ise saat on bir otuzda İngiltere'den gelecek olan perakende satış verilerinin yanında Amerika'dan on beş otuzda ve on yedide gelecek olan verilerin pariteyi, paritelerde ani hareketlere neden olabileceğini de hatırlatalım. Bu nedenle bu saat dilimlerinde ekran başında olmakta fayda var. Şimdi günün diğer gelişmelerine saatleriyle beraber ekonomik takvim bölümümüzden bakalım. Arkasından da her zaman olduğu gibi teknik analiz bölümünde birlikteyiz.
Evet, ekonomik takvimi inceledikten sonra şimdi de Euro dolar paritesiyle teknik analiz bölümüne bir giriş yapalım. Görmüş olduğunuz gibi parite e, dün yaptığı, şurada görmüş olduğunuz bir aşağı hareket söz konusuydu. Biz yorumumuzu yaparken bu aşağı hareket gerçekleşiyor ve fiyat buradaydı şu, e, o zaman diliminde. Ve bize demiştik ki aşağıda şuradaki e, destek kırılırsa muhtemelen hedef, şurada görmüş olduğumuz hedef seviyesi Fibonacci noktası. Zaten burayı da kırarsa muhtemelen hareketli ortalamanın altına ineceğimiz için daha da aşağı seviyeler, yani şurada görmüş olduğumuz bir kırk bir ellilere kadar hareketin devamı gelebileceğinden bahsetmiştik. Fakat bunun için bir koşul koymuştuk. Fiyatın bir kırk dört on seviyesinin altında kalması. Fakat e, yorum bittikten sonra hemen acil bir hızlı bir şekilde fiyat yukarı harekete geçti ve e, bu yukarı hareketle görmüş olduğunuz gibi bir kırk beş seviyelerine doğru hareketi tamamladı. kırk beş on beşlere kadar bir yükseliş gerçekleştirdi. E, zaten kırk dört onların üzerine çıktıktan sonra bizim için de bu güzel bir alış sinyali oldu ve e, alış sinyalimizi de şurada görmüş olduğumuz gibi şu hareketten sonra yerleştirdik. Ve ardından görmüş olduğunuz gibi hala paritenin yukarı hareket ihtimali çok daha kuvvetli. Görmüş olduğunuz gibi aşağıda çok kuvvetli bir desteğimiz var. Bakın Fibonacci düzeltme seviyesi, bizim koyduğumuz destek seviyesi ve e, görmüş olduğunuz gibi hareketli ortalamamız da burada duruyor şu anda. Bu seviyeler nedir? E, bir nokta kırk üç on ile bir kırk üç sıfır iki arası. Yani şuradaki bölgeden kuvvetli alışlar gelebilir bugün içerisinde. O yüzden e, dikkatli olmakta fayda var. Bu seviye kırk, şuradaki kırk üç eğer on bugün test edilirse alışlar gelebilir. Hareket tekrar yukarı olabilir. Gün içerisinde şu seviye özellikle kırılmadan satış yapılmasını asla önermiyoruz. Ee, bu seviye kırılmadan kırılmadığı sürece de yukarıda hedeflerimiz ne olacaktır onu da söyleyelim. bir kırk dört doksan beş ve ardından e, ikinci hedefimiz kırk dört kırk iki ve son olarak da pardon, şuradaki seviyemiz bir kırk beş kırk seviyesi. Buranın da üzerinde bir kırk altı on üç seviyesi bulunuyor. Buralara kadar hareketin devamı gelebilir. Sterlin dolara baktığımızda ise görmüş olduğunuz gibi e, burası çarşamba günü, salı günü, pazartesi günü, cuma günü. Genelde gördüğünüz gibi hep hareketli ortalamadan e, tepkiler veriyor. Ve dün bunun altında kırmayı denesene bakın kapanış hareketli ortalamanın e, Üstünde gerçekleşti ve ondan sonraki barın açılışında da tekrar hareketli ortalamanın üzerinde kalmayı başardı. Şu an içinde aşağıda görmüş olduğunuz pivot noktasına yakın yerlerden alıcıların gelmesi çok daha doğal. Yani kırk dört seksen, pardon, kırk dört doksan ile şurada görmüş olduğunuz kırk dört yetmiş aralığından alıcıların gelme ihtimali çok kuvvetli. Buralara kadar da hareketin devamı gelebilir. Yukarıda görmüş olduğumuz e, hedef seviyemiz bir altmış beş seksen beş. Bunun altı, bunun üzerinde bir altmış altı kırk iki ve e, altmış yedi otuz yedi bulunuyor. Yani günün en mantıklı kararı, en mantıklı işlemi şurada görmüş olduğumuz bir altmış dört doksan ile yetmiş arasından alış yapmak olacaktır. Stoplar da e, çok küçük seviyeye konulabilir. E, ya da şurada birinci ya da ikinci destek seviyesinde hemen altına stoplarla yerleştirebilir eğer ki biraz daha büyük stop kullanmak istiyorsanız. Ama şu seviyeyi beklemeyin. Bu seviye çünkü artık şuradaki dipler kırıldıktan sonra hedef seviyesi olacaktır. Yani bir altmış üç yirmi iki eğer kırılırsa muhtemelen bir altmış iki kırk sekize kadar da hareket devam edecektir. Bunu da söyleyelim. Dolar frank paritesine baktığımızda görmüş olduğunuz gibi aşağı hareketin ardından e, büyük bir hareket gerçekleşti ve artık beklediğimiz sıfır nokta seksen bir on seksen bir yirmi aralığına çok çok yaklaştık. Bu, ara, bu aralıklardan satıcıların gelme ihtimali çok kuvvetli. Özellikle orta vadeli satıcılar şu anda bu seviyelere yakın yerleri bekliyor. Bu yüzden e, bu seviyelere yakın yerlerden satışlar başladı. Bakın ilk dalga görmüş olduğunuz gibi sıfır nokta seksen otuz seviyelerinden geldi. E, bu seviyelerden gelen satış hareketi e, seksen bir on üç daha doğrusu tam net olarak söyleyelim. Evet, seksen bir, sıfır nokta seksen birlerin üzerinden geldi. O yüzden sıfır seksenlerin üzerinden satışlar başlayıp görmüş olduğumuz seksen bir yirmilere kadar bugün için devam edebilir. E, fakat burayı da bugün içerisinde geçmiş, geçmiş, geçeceğini çok fazla tahmin etmiyoruz. Alış işlemini asla onaylamıyoruz bugün için. E, özellikle orta vadeli yatırımcılar için. Görmüş olduğunuz gibi bu seviyelerden yukarı hareketleri satış fırsatı olarak değerlendirebiliriz. Fakat daha kısa vadeli yatırımcılar için görmüş olduğunuz gibi e, belirli aralıklarımız var. Şu aralıklar arasında trade edilebilir. E, nedir bunlar? Yukarıda ilk hedef yetmiş dokuz doksan, bunun üzerinde seksen otuz iki ve son olarak da seksen bir on seviyesi bulunuyor. Aşağıda da e, yetmiş sekiz otuz, yetmiş yedi doksan beş ve son olarak da yetmiş yedi on altı seviyesi bulunuyor. E, ve hareketli ortalamamızın da yetmiş altı kırk altı seviyesinde bulunduğunda hatırlatalım. E, buralardan dediğimiz gibi eğer kısa vadeli işlem yapıyorsanız alış işlemleri e, yapabilirsiniz. Ama biz çok fazla tavsiye etmiyoruz bugün içerisinde alış işlemi. Dolar Japon yeni'ndeyiz şu anda. Dolar Japon yeninde görmüş olduğunuz gibi aynen bakın şurada bir aşağı hareketten sonra aşağı eğimli bir yatay hareket söz konusu. Yine aynı şekilde burada da böyleydi. Yatay bir hareket aşağı eğimli şekilde devam ediyordu. Ve muhtemelen bu hareketin de aşağı devam etme ihtimali kuvvetli temel olarak. Fakat e, görmüş olduğunuz gibi şuradaki bu hareketten sonra Merkez Bankası'nın bir müdahalesi gelip yaklaşık e, üç yüz elli pip civarında bir yukarı hareket gerçekleştirdi. Bu yüzden yatırımcılar aynen bu şekilde olma ihtimalinden dolayı korkuyorlar ve orta vadeli bir pozisyon açmıyorlar. Genelde kısa vadeli ya da scalping yapan yatırımcılar yukarı hareketleri satış fırsatı olarak değerlendiriyor. Biz de paritede orta vadede satış e, öneriyoruz yukarı hareketlerde, fakat aşağı hareketleri alış fırsatı olarak değerlendirmek riskli olacaktır. Bunu da söyleyelim. Altına bakarsak altındaki durum nedir? Altın görmüş olduğunuz gibi dört saatlik grafiklerimizde şöyle açalım. Hareketli ortalamamızın üzerinde kalmaya devam ediyor. Ve görmüş olduğunuz gibi hafta başında da buraya yaklaşıp yukarı hareketine devam etmişti. Saatlik grafiklerde görmüş olduğunuz gibi küçük bir e, aşağı hareket söz konusuydu şurada. E, gerçi küçük bir hareket değildi. Yani e, kısa bir süren bir hareketti. Fakat hareketin miktarına baktığımızda dokuz yüz on dolar, yani doksan bir dolarlık bir hareket, yani dokuz yüz on pip civarında bir aşağı hareket gerçekleşti ve şu anda bunu toparlamaya çalışıyor. Ee, görmüş olduğumuz gibi bin yedi yüz seksen sekiz ile bin yedi yüz seksen altı arasından alıcıların gelme ihtimali çok kuvvetli. Bakın aynı şurada olduğu gibi, bakın aynı şurada olduğu gibi, şu iki barda olduğu gibi buralara değip test edip yukarı çıkma ihtimali kuvvetli. O yüzden bugün pivot noktası önemli olacaktır. Ee, ya da şuradaki hareketli ortalama buralara gelirse kısa vadeli alıcılar e, iş başına geçecek ve pozisyon açacaklardır muhtemelen. İlk hedef neresi olacak? Görmüş olduğunuz gibi bin yedi yüz doksan yedi kırk beş ve ardından da bin sekiz yüz üç nokta doksan sekize kadar hareket devam edebilir. Ee, yine asla satış önermiyoruz altında. Israrla söylüyoruz, asla altında satış önermiyoruz. Ee, aşağı hareketleri alım fırsatı olarak değerlendirmek küçük stoplarla daha sağlıklı olacaktır. Son olarak dolar T L'deyiz. Dolar T L'de de bakın görmüş olduğumuz gibi bir sıkışma söz konusu şu anda.
Hareketli ortalamayı görüyorsunuz. Bunun üzerinde kalmaya çalışıyor. Biz de bu nedenle alış sinyalini yerleştirdik ki bu sabaha karşı. Şurada görmüş olduğunuz gibi açılışla beraber. Ve şu andaki ilk hedef noktası e, şurada görmüş olduğunuz yetmiş yedi yetmiş altı. Bunun üzerinde bir nokta yetmiş sekiz otuz beş ve bir nokta yetmiş dokuz on üçe kadar da hareketin devamı gelebilir. Kısa vadede bakarsak nedir? Aşağıdaki kuvvetli destek noktası yetmiş altı on beştir. Bu seviyenin kırılması muhtemelen hızlı aşağı hareketleri önümüze getirecektir. yetmiş beş yetmiş altı ve yetmiş dört seksen üçe kadar da gevşemeler olabilir. Buralara kadar da aşağı hareketleri e, görebiliriz. Peki, şimdi bu Euro dolar parite, şey, dolar T L paritesindeki gördüğümüz şu bant ne anlama geliyor? Bir sıkışma olduğunu ve hızlı bir hareketin yakın bir zamanda artık başı karşımıza çıkabileceğini gösteriyor. Bu nedenle şuradaki üçgenin ne tarafa kıracağını takip etmekte fayda var. Bizce şu anda teknik olarak yukarı doğru kırma ihtimali daha kuvvetli. Bunu da belirtelim. Evet, bugünkü teknik analizin de sonuna geldik. Fakat yatırımcılarımız yirmi dört saat boyunca bize ulaşıp teknik analiz konusunda destek alabilir. Daha güncel yorumları e, birebir olaraktan e, kendileriyle paylaşabiliriz. İşlemlerinizde başarılar.